Özellikle genç iş insanları ile ilgili bazen böyle yazılar, paylaşımları, onların kendilerince gurur duyduğu, başardıklarıyla ilgili kendilerini takdir etmek istedikleri ve bu başarıyı paylaşmak istedikleri gönderileri okuduğum zaman böyle çok mutlu oluyorum onlar adına. Tabii ben belli bir yaşa geldik ya, uzun zamandır böyle şeylere çok maruz kalmıyorum ama hala dijital dünyada hem de ulu orta herkesin içinde bu genç insanların kendileriyle gurur duyma hikayesinin bile eleştiri, yargı ve boş ahkam kesmelerle karşı karşıya kaldıklarını görüyorum. Şimdi kendi adıma söyleyeyim. Baktığımda ne zaman birinin birini böyle topluluk içerisinde, ortamda ya da işte böyle sosyal mecralarda küçük düşürmeye çalıştığını, yaptığı işle ilgili, gurur duyduğu şeyle ilgili eleştirmeye, aslında adı eleştiri değil, yargılamaya çalıştığını görsem tebessüm ediyorum ve yoluma devam ediyorum. Çünkü diyorum ki yapacak hiçbir şeyleri yok ve kendilerinden o kadar uzaklar ki ancak ve ancak daha iyi enerjileri aşağı çekmeye çalışarak yol almaya gayret gösteriyorlar. O yüzden meslektaşlarımda, özellikle genç dostlarıma şunu çok net söyleyebilirim. Birçok konuda bizden çok daha iyi olduğunuz yerler var. Elbette ki birlikte ve el ele yol alırsak her şey çok daha keyifli ve verimli olacak. Hayallerinize ve enerjinize köpük sıkmaya çalışanlara gulumseyin, böyle pırıl pırıl gözlerle bakın ve yola devam edin.